Arkadaşlar <clears throat> kanalımıza hoş geldiniz. Nizip'te gezeceğiz şimdi. <clears throat> Evet, şimdi taziye evine gideceğiz. Geç abi. Geç abi.
Sana ne?
O nasıl laf lan?
Sana selam vermeyi değmez de.
Allah Allah.
Vallahi. Bir canlı yayındayım ona göre konuş. Hadi. Gücün kuvvetine kalmamış daha evlenmeden.
Bak.
<clears throat> Benim için sıkıntı yok.
Doğrusun.
<clears throat> Her taraf demir.
Abi abi. Nasıl?
Ya onu tuttun geri nasıl arabacı?
Ben arayacağız.
<laughs> Ha taziye gidik valla.
Gelecek mi?
Halil'in şeyi, Halil'in Bünyanın dedesi ölmüş.
Sen
Ya Gevenceli bir tane fanfan yokmuş o sama ses çıkmıyor. Onun. Hayırlı olsun. Abi o şimdi anama babama geldi. O size geldi. Kalerim beraber gidelim. Geri gidelim.
Valla ben de biraz sıkıntılar var. Künyeye gideceğim.
E tamam görüşürüz o zaman, sıkıntı yok abi. Hadi saygılar. Nereden gidelim?
Ha?
Nereden gidelim?
Yerden git.
Nasıl ana caddeye çıkmayayım ben ya.
İstediğin yerden git.
Arkadan gelen var mı yok mu?
Yok.
Ya İbrahim Küçük'e huylandım ya.
Niye?
Ya beş dakikada onun yanına uğrayak ya.
Niye bu yani?
Geri. Ya öyle bir kalt işlemiş ki ne? Hiç ömürde hayatta yapılmayacak bir iş yapmış.
İbrahim Küçük.
Ha ya.
O mesele mi?
Ne meselesi la?
İbrahim Küçük mesele mi?
Ha ya. Ya kendi öyle bir hata yapmış ki.
Çünkü bilmediğin İbrahim Küçük'e
Babana rahmet ya. Dinim Allah'ıma ya.
Yok lan yok.
Abi yok yok. Ne alaka? Abi ya şimdi Gazi Pazarlama ayrı, Cuma Ünsal ayrı ya.
Orası öyle de.
Ha bana ne pazarlıyorsun diyorlar ayrı bir konu da. Ben bir şey pazarlamıyorum. <laughs> Ya şimdi <coughs> Nizip sizinle güçlü demek ayrı. İbrahim Küçük demek ayrı. Abi burada bir değişik gözünü sizin seveyim ya. Arka, araba geleyim mi? Doğru mu yanlış mı?
Doğru doğru.
Abi öyle ya, yani çok yanlış bir şey yapmış ya. Çok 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 öyle böyle yanlış değil ya. Gitsen beş dakika yanına oturmaya gidelim.
Reis.
Ya ben seni geri getirmem.
Sen <laughs> getireceğim ben.
<laughs> Getirmem dedim oğlum, getirmem dedim.
Yok öyle şey yok.
Tamam dedin ama.
Yok getiririm ama.
<laughs> Evet şu anda Nizip'in en ünlü parkının yanındaydık. İkinci ama bu ikinci değil mi?
Osmanlı Parkı. Birinci.
Ya hayır. Bu şey ünlü olan artık şey Millet Parkı oldu canım.
Millet var.
Burası Osmanlı Parkı, orası Millet Parkı.
Evet.
Burası eskidi.
Suriyeliler ele geçirdi burayı.
Aynen.
YouTube'da mı?
Yes. Ya malsın.
Kim?
Sen.
Niye?
Ot.
Ben niye malım?
Malsın. Neyse.
Ne yaptım?
Oğlum akşama oturayım, oturayım yapsana sen.
La evde derim derim.
Neredesin?
Dışarıdayım ya soğukta evde.
Bugün de seninle bak. Taziyedeyken arayacaklar Halil nerede?
Kim o? Baban araba, baban aramaktan sonra gerisini boş ver sen.
Arkadaşları
Baban,
babam berberde gördü yanımıza geldi. He.
baban anan aramaktan sonra.
Yine de gideceğiz tamam.
Tamam. Siz getir teferruat.
Hep berber.
Bakın la.
Berber Mehmet gitti ha.
Han.
Selam verdim sen geç aldın.
Davul mu lan o?
Ha?
O tarafa davul mu çalayım?
He galiba.
Ben o tarafa dönmeliyim. Vallahi.
Ses geldi oradan ya.
Vallahi bir yere tomurtu geliyor de. Abi biraz yemek saati koca biraz oyalanayım. Anlayayım mı onun için? Ya aslında yemek saatine gitsek, yemeğe gitsek iyiydi aslında. Boş ver.
Yemeyiz dayı.
Yerim ben yerim. Üf.
Su içerim ama. Su alırım.
Çay da içerik. Ya bir yemini dışarı çağır, dışarıda otur. Olmazsa hiç içeri girmezdik ya.
Dışarıda da şey, girişi düzdü ben baktım.
Ha düz düz sıkıntı yok. Düz olmaz ne olacak? Gevenceler kaldırsın indirsin seni. <laughs> Vallahi.
Övünüp geçiyorlar tabii.
<laughs> Allah davul tom tom etti.
<laughs>
Durdum.
Kim etti dayı? Sola bakıyor hele belki soldan geldi.
İşte sağa dönek de gidelim.
Solda bir şey yok.
Bak. Kaptan değişikliği yapıyorlar.
Ha?
Kaptan değişikliği yapıyorlar diyeyim.
O dükkan açık mı? İbrahim abi. Dükkan açık.
Ha, ha ne oldu ki?
Taziyede olmaz.
Yok. Taziye akşamlara gideyim. Nizibin de getir burası.
Aynen öyle.
Getir götür. Oğlum al şunu. İşte de sağa solu çek. Millete cevap ver.
Selam arkadaşlar. Adane A D N Özel Hastanesi. Allah. Kameran güzelmiş ama ha.
Aynı başkan devam et.
Ha bu benim telefondan, okey.
Ben şey alacağım ya. Telefonum telefonuma şu şursa S yirmi üç Ultra şey alacağım.
Allah ya.
Bak bu telefonu
Şurası arkadaşlar belediye aşağısı biraz.
Üniversite Adana.
Burası Migros A D N Hastanesi.
Migros market var bura.
Migros var orada, evet. Yıkıldıktan sonra buraya geldi. Maalesef altı Şubat'ta şu an üçüncü dönemine giriyor.
Yıkılan binaların bir tanesinde Migros'ta vardı.
Amca.
Metin amca.
Beşikte hakim var burada.
Enes Büfe kapalı mı?
Herhalde kapalı.
Kapalı galiba dayı. Devam et.
Allah rızası için böyle var bırak.
<laughs> Burası acil girişi.
Vallahi. Şöyle.
Acil giriş.
Gaziantep'teyiz.
Gaziantep Nizip'teyiz.
Bizim
Bilal Habeş Pekmez Camii. Kapalı kapalı. Aynen kapalıymış.
ne?
Burada yorum yazmış kapalı diye.
Gaziantep Belediyesi'ne geldik.
Nizip Belediyesi burası. Tam karşımız.
Abi burası şey, Alican Sökmez yirmi milyon taziye bir.
Aynen burası yirmi üç nolu taziye evi. Burada özel market var.
Bu çoğu ilde yok herhalde böyle taziye evleri.
Yok. Nizip'te çok taziye var.
Hayır hayır bak.
Nasıl?
Başka bir yerlerde yok çünkü.
Nasıl yani?
Başka memleketlerde yok böyle. Bu Urfa'da var dedim adam da burada var.
He, taziye evi. Okey, okey, doğru. Sizin yok, bulunduğunuz mevkilerde taziye evleri var mıdır? Yazınız lütfen.
Şeye bak, Nizip Belediyesi'ni göster.
Nizip Belediyesi şu an arkadaşlar. Kolum koptu artık.
Ne var ki kulun kopuyor.
<laughs>
Daha yeni başladım.
Belediye çok güzel ama ha. Merhaba canım benim. Burası park arkadaşlar. Çok küçük bir site gibi burası. Bu mahalle site gibi. Çok güzel kentleşmişler buralar. İnşallah diğer mahallelerin de başına gelir.
Burada hakim, savcı, doktor, memur olduğu yerler. Burada en güzel burası.
Aynen. Buralar güzel mahalleler.
Bir binada bir tane iki tane lüks varsa garanti on kişi ise sekizi, yedisi sekizi kesin kesin.
Tabii. Motor kaçıncı yılınla?
Fazla açma abi, fazla açma, gözünü seveyim.
Dayı motor iki bin kaç?
On.
iki bin on yılı.
Ama fazla açma yorum, vallahi alır götürür ha.
<laughs>
Vallahi.
Şu an meşhur otuz beşlik caddemize geldik.
Allah çekme lan.
Yok çekmeyeyim dayı.
Şeyi sağa solu çek şeyler.
Zaten sağa sol çek. Şu an otuz beşinci cadde, otuz beşlik caddedeyiz. Evet. Gassal arkadaşlar, izleyen var mı? Yorumlara yazınız lütfen. Biz biz küçük biliyoruz. Aa, burada e, yıkılan apartmanlardan birisi. Maalesef üçüncü yılında inşaata başlandı. Daha yeni yeni başlanıldı. üçüncü yılına giriyoruz altı Şubat'ın. Şurası.
Rabbim bir daha o günleri bizlere göstermesin. Uzak tutsun milletimizden, ülkemizden. Burası da Urfa'ya gidiyor, Birecik'e. Bu yol Urfa Birecik yoluna gidiyor. Bakın pankartta da gözüktüğü gibi. Şahin Çınar dayımızın yanında da burada var.
Aynen oraya yürüyeceğim zaten. Selam vereyim de geçeyim mi?
<laughs> O da kendi yok mu acaba? Ne arabası yok.
Bakar varsa selam ver. Yok selam.
Okan Market herkes bekleriz. Şahin Çınar dayım burada mı? Aa buradaymış.
Gel la gel gel. Kendini göster. Ulan çek şunu.
Al.
Yani sağa sol çek.
Al. Gel dayı gel.
Gelin ne gelsiz?
Taz <clears throat> Taziye geldik.
Geçirik buraya.
Geç oradan.
Hoş, hoş geldin.
Evet ekmek on T L bu marketçide. Ha marketçi dayımla geliyor zaten.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam dayı.
Vallahi sırf dedim selam vereyim geçeyim. Çoktan vallahi.
Babana rahmet. Ben vallahi bir gün arabayı ayarladım.
Ha.
Yanına geleceğim. Arabam yok.
Nerede araba nerede?
Nasıl dayı? Arabayı
Başkan araba aldı aslanım.
Güle güle biz.
Hayırlı olsun.
Allah tekerine taş değdirmez.
cümlemiz kim inşallah.
Tekerini sikeyim ben.
Ey karı sen nasıl?
Dayı.
Evet ekmek gördüğünüz gibi on T L burada.
Sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim vallahi.
İyi görünüyorsun ya.
İyi çok. Allah büyük, Allah'ın dedi o.
Böyle.
Size bir şeyler ikram edeyim ya.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun abi. Gidek bir çay içecek kalacak hemen.
Kime? Kim o?
Taziye.
Bu bizim Bünyamin'in dedesi ya.
Bünyamin'in dedesi.
Ha bizim.
Dünkü dünkü.
Biliyorum, biliyorum. Bizim Çilo.
Gel.
O zaman gitmem lazım. Ben Çilo'dan konuşmuyorum. Pezevenk.
Kilo kim la?
Şeyin bu oğlu, damadın.
La neyse sıkıntı yok.
Ha.
Gel. Müsaitsen.
Tek. Tek olmasam giderim. Dünyanın için gene giderim. Dur.
Ya sen Bünyamin için.
Giderim.
Zaten ben, ben kimseyi tanımıyorum ki.
Zaten biz Bünyamin için gidik.
Sen ne dedin sen?
Evet bu da bizim yakışıklı bakkalımız, marketçimiz.
<laughs>
Yılların eskitemediği Okan Market.
Evet.
Şimdi niye böyle yapsaydın şeyde?
Sen bakalım.
He he söyle canım.
Sana Red Bull lazım mı? Alayım mı?
O ne la?
Enerji içeceği Red Bull. Kanatlandırıcı.
O kaça?
He?
İçerim kanatlanmazsam size kanatlanırım ha ondan sonra. Vallahi.
Yer, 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 yer ağam yer.
Nizip gerçekten çok ilden daha modern. Ha, burada altı Şubat'taki deprem yıkılan bir hasarlı binamızdan bir tanesi yerle bir oldu.
Ulan
Şu anda bina yok. <clears throat> Ay.
Tatlı siparişleri saat kaçta alıyorsun Cuma Bey?
Dörtten sonra al abi. İki, ikinciden sonra al kal.
Dörtten sonra.
Kal al da gidelim.
La geçme, geçmiyorum.
Abi, abi görüşürüz.
Hay, hay.
Görüşürüz abi.
Selametle.
Allah'a emanet dayıcım.
Kendinize iyi bakın.
Vallahi billahi senin için buradan geçtim.
Sizler abi köye özellikle seni görmeye geleceğim.
Yoksa direkt geçerdim. Gel lan başla.
Bir çayını içip gideceğim.
Başla.
Neydi, meslektaşın yanına gidersin.
Hadi yemek saat ye,
Esnaf tabi.
<laughs>
hadi yemek hadi yemek saatinde gel.
Esnaf ziyaret. Tamam.
Hadi yemek saatinde gel.
Allah razı olsun.
Ara beni.
Biz yemeğe değil, biz seni görmeye geldik.
Tamam yemek ama gene ben de sana söyleyeyim yemek.
Aldım şey, aklınıza kaldı mı arabayı?
Almış da gelmez ha.
Yallah hayır. He, kırmızı bir tane aldım dedi.
Yok lan beyaz mı? Bari beyaz mı? Burada sarıdır.
Bana da kırmızı.
<laughs>
<laughs> Ona da tekerde erkeği olan var.
Oğlum ben, ben beyaz diye anladım ya.
Kırmızı dedi. Şeyden içeride de olan arabayı aldım.
Vallahi bilmiyorum.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Ne yapayım?
Allah kaza bela göstermez.
Hepinize Allah hepinize.
Hadi eyvallah.
Hadi Allah'a emanet.
Ya satlık arabalarımız var.
<laughs> Bu yolda kapatmışlar dayı, gördün mü sen bu yolu?
otuz beş, otuz üç. Değil mi?
Bak şurayı, arayı. Karşıya geçemiyorsun.
Ha. İyi. Ellerine sağlık. Niye kapatıyorsun onu?
Çok kaza oluyormuş.
He? Ben de bunu kapatmışlar yani.
Bir sabah uyandık, yolsuz kaldık.
Dayı ben arabamı hayır.
Şehit Halil Ka- Karakuşoğlu Parkı burası. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz tekrardan. Mekanları cennet olsun. P U B G'deki motor değil mi bu? Ta, ta kendisi. Bak kayığı da var. Hatta ben o kayığa oturuyorum şu andaki. Ahu. Çok değil. Buralar güzel işte. Bura Metin İlksoy mu? Aynen öyleymiş. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Canlı yayınımızın yedi altmış iki beş elli altı var usta. Ee, kendinize iyi bakınız.
Ne, ne soruyor lan?
yedi altmış iki var mı dedi, benim B beş elli altı var.
O ne lan?
Mermi mermi.
Oğlum mermine geldi bize bir
M dört kullanıyoruz.
O ne lan?
Silah silah. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Çöz.
Ara usta. Ara.